Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Şaşar Veysel iş bu hale. Ya ağlaya ya
Beraber okuyalım mı? Beraber.
Gündüz gece, gündüz gece.
Bir alkış alalım mı?
Derman imiş bilmem. Hiçbir zaman gül dikensiz olamaz, aman aman, aman aman, bulamaz, aman aman, bulamaz aman.
Çiğdem der ki ben elayım, yiğit başına belayım. Lale der ki be hey Tanrı, benim boynum neden elde ağlar. Al baharlı mavi dağlar, yarim gurbet el.
Gündüz gece. Şaşar Veysel iş bu hale. Ya halaya. Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Beyhude dolan ey yar, boşa yolun. Benim sadık yarimi kara topraktır.
Nice güzellere bağlandım kaldım, bağlandım kaldım.
Malumunuz pandemi nedeniyle bazı etkinlikleri artık yeni dönemde, yeni dönemin ruhuna uygun olarak icra etmemiz gerekiyor. Biz de bugün Sivas Belediyesi olarak ilimizin bir değeri Aşık Veysel Çatıroğlu'nun ölüm yıl dönümünün 48. yılında onu Sivaslar olarak, hemşehriler olarak bu toprağın bir değerine anma programını pandemiye ruhuna uygun bir şekilde açık hava sokak konserleriyle icra edelim dedik. Şu anda şehrimizin farklı bölgesinde 10 ayrı bölgede şehrimizin sanatçıları Aşık Veysel'in türkülerini farklı şekilde seslendiriyorlar. Hemşerilerimize de bu şekilde farklı bir pandemiye uygun olarak anma programı gerçekleştirmiş oluyoruz.
Ağlandım kaldım, ne bir vefa gördüm, ne faydalandım. Her türlü isteğim ey dost topraktan aldım. Benim sadık yarim kara topraktır.
Aşık Veysel hocamızı rahmetle anıyoruz. Ölümünün bu 48. yılında kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Birçoğumuz biraz önce de söylediğim gibi onun türküleriyle büyüdük. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Dünyaya bırakılmaz
Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Aşk olmasa boyun kurdile gezerdi. Fikir başka baş olmasa. Bu feryadı, bu imiş dünyanın tadı. Anılmazdı Veysel adı. O sana aşık.